Nisa suresi ayet otuz. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onlara bekçi göndermedik. Nereye giderse gitsin. Şimdi bak arkadaşlar, bu bir bu ayet matematik denklemi gibi. Bak ne diyor? Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Şimdi biz bu bunu bir matematik denklemi gibi yazalım. Sadece kim peygambere itaati kaldıralım. Nokta nokta. Ondan sonra ederse Allah'a nokta nokta eder. Yani itaat kelimesi yerine ne koyarsan koy. Kim peygamberi severse öbür nokta nokta Allah'ı sever. Kim peygambere küfrederse Allah'a küfreder. Kim peygambere hizmet ederse Allah'a hizmet eder. Ne diyor sonra mübarek kendisi? Beni gören hakkı görmüştür. Şimdi Efendimizin biraz hakikatine giriyoruz ya. Biraz bu yönden bakalım. O her ne kadar ben de sizin gibi bir beşerim dediyse de o sadece fiziki açıdan, dünyevi elbisesi açısından benzetiyor kendini. Başka bir benzerlik yok. Bizim onun arasında hiçbir benzerlik yok. Sadece bizim kisvemizi Allah ona benzetmiş. Bu da bizim için büyük bir şeref zaten. Şimdi biz Efendimizin hayatıyla ilgili pek çok noktaları, pek çok noktaları siyer kitaplarından öğrenebiliriz. Yani hele bu şimdi telefonda bastım mı geliyor hemen. Hatta şeyle sesli olarak çağırıyorsun. Hemen bilgiler geliyor. Ancak biz dedik ki şimdi biraz Efendimizin manasına biraz girelim diye. Ancak biz bu Efendimizin doğumunu ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Efendimizin doğumunu ikiye ayırıyoruz. Bedensel doğumlar, fiziksi, fiziksel doğum. Tamam, onda herkes hemfikir, diyecek bir şey yok. Günü belli, saati belli, tarihi belli, her bir şey belli. İkincisi gerçek doğumları. Gerçek doğumları ki buna manevi doğum veya hakikat-ı Muhammediye diyoruz. Efendimizin gerçek doğumuna hakikat-ı Muhammediye diyoruz. Ve bu manevi doğumları için biz Şöyle buyuruyor kendileri. Ben Nebi iken daha Adem'in çamuru karılmamıştı. Yani bak kendisi de o ikinci doğumdan bahsediyor. Ben peygamberken daha Adem ortada yoktu diyor. Yoktu diyor. O zaman biz peygamberimizin bu halini biraz merak edelim ve öğrenmeye çalışalım. Yani babasının ismini, anasının ismi, hanımlarını bilmek o sadece künyesel bir bilgi. Bunları bilmek, Efendimiz'i bilmek değil arkadaşlar. Ben Nebi iken daha Adem'in çamuru bile karılmamıştı buyuruyor. Bu, bu manevi doğumlarını bilmek için, yani hakikati Muhammediye bilmek için ilahi vücut mertebelerini, yani hazarrat-ı hamse dediğimiz ilahi beş adet vücut mertebesini bilmek gerekir. Her ne kadar bunu daha evvel de konuşmuş idiysek de bugünkü günde tekrar konuşulması gereken bir konu bizim için. Çünkü Efendimizin hakikati bunun içinde gizli. Bunun içinde gizli. Evet, eğer Efendimiz'i manen tanıyacaksak Hazarat-ı Hamse denilen beş kademeyi bilmemiz lazım. Buna beş ilahi manevi oluşum diyoruz arkadaşlar. Beş ilahi, beş madde, beş safha manevi oluşum. Birinci yer gaybı mutlak. Gaybı mutlak. Bu makama la tayin. Tayin bile edilemez. Mutlak ama, mutlak varlık, gayblerin gaybı, ahadiyet, Ümmül Kitap gibi isimler bu makama veriliyor arkadaşlar. Şimdi Ümmül, Ümmül Kitap, Ümmül Kitap, şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ümmül Kitap her şey toplu. Şunu ben kafamdan şöyle şey yaptım. Şimdi siz yazarsınız, siz yazarsınız, bir roman yazacaksınız. Ama bu romanın taslağını daha kağıda dökmemişsiniz. Bu roman sizin beyninizde. Beyninizde daha. Sizin özünüzde daha dışarı çıkmadı. Ümmül Kitap bu. Bu daha gayblerin gaybı, kainatla ilgili ne yapacağı, ne edeceği sadece ve sadece ancak Allah biliyor, Allah'ın zatı biliyor. Ondan başka hiç bilen yok. Burası mutlak gayb, mutlak gayb, zatların zatı. Burada isim, sıfat, hiçbir şey yok ortada. Ne gibi? Ne gibi?
Şimdi mesela mandalina var. Mandalinayı aldık. İçinden bir çekirdek var. Mandalinanın içinden bir veya iki tane çekirdek çıkıyor. O çekirdeği al. O çekirdeğin içinde mandalinanın bütün bilgisi var arkadaşlar. O çekirdekte mandalina ile ilgili bütün bilgiyi Allah onun içine koymuş. Bütün meyvelerde böyle. Meyvelerin özü, hakikati, sırrı o çekirdeğin içinde. İşte bütün bu bu makamda da bütün bilgiler o çekirdek gibi Ümmül Kitab'ın içinde. Ama bu Ümmül Kitap Allah'ın sırrında. Burada bilen hiçbir varlık yok bunu. Bu makamla ilgili Efendimiz şöyle bir hadis söylemiş. Allah öyle bir halde idi ki onunla beraber, onunla beraber hiçbir şey yok. İşte buraya Hazreti Peygamber işaret buyuruyor. Allah öyle bir halde idi ki onunla beraber hiçbir şey yoktu. Burayı düşünmek bile yasak. Hazreti Ali öyle diyor. Allah'ın zatını tefekkür etmeyin. Düşünemezsin burayı. Burayı düşünmek bile insanı yanlışa sürükler. Yine bir hadisi kutsi ne diyor? Ben gizli bir hazine idim, bilinmekliğimi istedim ve halkı bilinmem için yarattım. O zaman biz halk olarak bizim bu dünyadaki görevimiz neymiş arkadaşlar? Bir tane görev var. Allah'ı bilme görevi. Allah'ı bilme görevi. İşte tasavvuf ilminin de tek gündem maddesi bu. Tasavvuf ilminin tek gündem maddesi bu. Eğer bir mürşid-i kamil tarifi yapmıştım. Neydi? Mürşid-i kamil sana alemi ve seni sana öğreten kişidir. Alemi ve seni sana öğreten kişidir. İşte nedir o? O da buradaydı işte. Bilin, Allah'ın bilinmesi. Seni sana öğrettiğinde zaten Allah'ı biliyorsun o zaman. Demek ki bu dünyada bizim işimiz hakkı bilmektir. Tüm yaptığımız işler hakkı bilme yönünde olmalıdır. Hakkı bilmek de ancak marifet ve muhabbetle olur arkadaşlar. Marifet ve muhabbetle olacağını da unutmayalım. Bu makamla ilgili En'am suresi elli dokuzuncu ayet okuyalım.
Gaybın anahtarı onun katındadır. Onlar ancak o bilir. Hep o birinci gaybı mutlaka işaret edilen makam. Şimdi ne dedi Hazreti Allah? Ben gizli bir hazinedim, bilinmekliğimi istedim de. İşte bundan dolayı Allah şimdi diyor ki o birinci makamda, ya ben gizliyim, gizliyim, beni benden, ben bir ortaya çıkmam lazım diyor. Şimdi ikinci makama tecelli ediyor. O bilinmeyen makamdan ikinci makama tecelli ediyor. Bu ikinci makamın adı Hakikati Muhammedi. Hakikati Muhammediye. Buraya ruhi külli denir. Külli ruh. Tayyün evvel. Alemi ceberrut. Kitab-ı mübin. Zat-ı mutlak. Ayan-ı sabite. Bunlar hep Hakikati Muhammediye'nin bir adıdır. İşte ne demişti Hazreti Allah? Şey, Efendimiz Allah evvela senin peygamberin nurunu yarattı ya Cabir dedi. Evvela. İşte Allah'ın yarattığı ilk şey, ilk şey, ilk şey hakikati Muhammedi'dir.